Burası Arjantin. Sero Başkan. Tolga Eryılmaz. Bir ben vardım anlayan, gözünde damlayan, sözünle can bulan bir ben vardım hayatında.
Sen bu gözlerinde ağlayan çocuğa bir merhaba de. Gözü yaşlı bir çocuk ve elini tutmuş bir dede. Çok basit mi sandın hayat, sana da vurur bir tekme. İtekle kalbi kıran kadına şimdi bir tekme. Kim bilir bilir misin ki kan çanağı gözlerim çek.
Çek!
Bir duman daha verin, katledin, ciğerlerime dolduğunda terk edin, affedin. Sen bu kalbi kırdığında reddettin. Elvedaların kadar da koymaz oldu hiçbir şey. Adına eşdeğer bir kelime, tek bir cümle, tek bir şey. Yüreklerde sancı var ve şimdi ben de tek bilek. Adını kalbe yazmam artık Tolga, boşver siktir et. Dün bugün o gün bugündü, güneş doğdu bak bugün. Ben rapimi güneş bildim, parlıyorum ben bugün. İnsanoğlu ne yazdığını anlamalı, bir dakika dur. Ne yazdığımın önemi var mı, dinledikçe sen kudur. Ver bir yeşil döndür haydi, soldan öyle devam et. Ortamında bulunduğun çakallardan ihanet. Sokaklarda harcanırsan elini tutana dua et. Düşme düşersen düşersin, düşmediysen tebrik et. Tehdit et, ellerinde tabanca, yüzlerinde maske var ve insanoğlu çok kaba.
Çok kaba.
Böyle insanların işte hayatında yok tasa. Vur taşa, vurduğunda izlemezsin bir daha.
Basamak değil bu hayata tırmanış gibi. Yaşamak değil bu ve tıraşladın kalbimi. Vakit geldi kalkıyorum, merak etme, hesap bende nakit şekilde. Cebimden ödüyorum, hepsi benden. Üstü kalsın abi kalsın üstü, koyun masasına. Çok sever bu illeti ve bakmaz yazı turasına. Soracak olursa nereden diye, gerçi sormaz ya. Sinirlerim tepemde, bu can burada durmaz ya. Hiç olmadığın kadar, hiç olmadığın kadar özgürsün hayatında, hiç olmadığın kadar. Bir ben vardım anlayan, gözünde damlayan, sözünle can bulan bir ben vardım hayatında. Başın boş kalır, burayı sel alır, seni de el alır. Yaşarım ama nasıl, tadım tuzum yok, bu hali tanımak inan ki çok zor. Bizden eser kalmadı, şarkılar anlatıyor.
Ver bir yeşil döndür haydi, soldan öyle devam et. Ortamında bulunduğun çakallardan ihanet. Sokaklarda harcanırsan elini tutana dua et. Düşme düşersen düşersin, düşmediysen tebrik et. Tehdit et, ellerinde tabanca, yüzlerinde maske var ve insanoğlu çok kaba.
Çok kaba.
Böyle insanların işte hayatında yok tasa. Vur taşa, vurduğunda izlemezsin bir daha.